Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Bugün ve geçen seansta bazı deneyimler yaşadın. Hatta artık gelmesem ya da hiç gelmesem derken bazı tecrübeler yaşadın.
Evet hocam.
Bize onları anlatır mısın diğer danışanlara destek olmak için?
Evet hocam. İlk geldiğimde biliyorsunuz hani gelmek istememiştim.
Hı hı.
Sonra geldim işte geçen hafta çok iyiydim.
Ne fark oldu? Çok iyiydim derken.
Ya bayağı fark oldu hocam. Kafam doluydu. Kalbim size anlatmıştım böyle sanki bir her an patlayacak gibi bir balon vardı. Bu geçen çok güzel, çok mutlu.
Evdekilere nasıl yansıdı? Ne değişti mesela? Neydi, nasıl oldu?
Yani eski Elif geri döndü. Öyle öyle diyebilirim.
En belirgin fark nerede oldu?
Ya mutluydum. Çok mutluydum.
Mutlu olmanı sağlayan neydi peki? Ne değişti?
Sizdiniz tabii ki de.
Bedeninde ne değişti peki? Teşekkür ederim bu arada.
Yani bedenimde mutlu oldum. Yani o olumsuz öfke, korku, kaygı gitmiş hepsi. Mutluyum.
Kızın bir şey demişti bana, onu anlattı. Neydi o gün?
Evet, evet. Kızım babasına baba bu dozlar anneme fazla geliyor artık göndermeyelim. Annem çok mutlu, çok neşeli. Şaşırdılar.
Hı hı.
Öyle yani öyle hissediyorum.
Sen de öyle hissediyor muydun?
İyi ki de gelmişim. Sizin zaten o enerjiniz yetiyor insana.
Sağ olasın.
Gerçekten.
Eksik olma. Peki bugün nasıl hissediyorsun?
Bugün iyiyim, çok iyiyim. Ya kafamdaki o şey rahatladı. Yani tamamen gitti gibi.
Hı hı.
Kafam çok doluydu.
Kalbindeki ağrı, bedenindeki ağrı nasıl onlar?
Kalbimdeki ağrı, bedenimdeki ağrı hepsi gitti. Çok iyiyim, evet.
Gitti.
Çok iyiyim şu an. Gerçekten herkese de tavsiye ederim. Sizin enerjiniz yeter.
<laughs> Sağ olasın. Sen sendeki dönüşümleri aktardıktan sonra artık kişiler de kendinde bulsun istiyoruz o dönüşümlerin olma ihtimalini. Çünkü herkes buraya gelirken belli bir umutsuzlukla geliyor. Tıpkı senin ilk seansta ben böyle bir seans alma ihtiyacında değilim demen gibi.
Ben de öyleydim. Evet, evet öyleydim. Ya çok aşırı paniktim, çok aşırı öfke, korku biliyorsunuz kızımdan dolayı. Ama şu an rahatladım gerçekten çok iyiyim. Çok mutluyum.
Sevindim.
Yani o içimdeki korku, öfke hepsi gitti.
Gülmekle aran nasıl?
Çok iyi yani özlemişim ya kahkaha böyle dolu dolu güldüm yani o akşam. Baya bir güldüm gerçekten. Bu akşam gidince de inşallah aynı şeyi yaşayacağız.
<laughs> Ailene yaradı desene.
Yani gülmeyi unutmuştum.
Aha.
Evet, ağlamak dışında yani elimden bir şey gelmiyor. Sürekli ağlıyordum.
En çok ağlama sebebin ağrıların mıydı?
Hayır tabii ki de.
Yoksa neydi?
Yani o biriken duygular.
Hı hı.
Yani kafamda o kadar çok duygu var ki, o kadar çok olumsuz şeyler var ki, o kadar çok biriktirmişim ki.
2 ya da 3, yani 3 kez gel, yok 2 kez geldin galiba.
Bu üçüncü.
3. kez geldin. İlkinde daha tanışmaydı da 2 tane seansta yaşadığın dönüşümü yüzde kaç gösterirsin?
Evet. Yani %80, %90 diyebilirim.
Tamam, peki.
Şöyle bir şey.
Hı hı. Söyle.
Ya büyük büyük bir kova su dolu ya da herhangi bir ıvır zıvır yani Paslanmış bir sürü şey dolu. Onu boşaltmış, tertemiz su doldurmuş gibiyim.
O, çok güzel bir tanımdı bu.
Evet, öyleyim.
Teşekkür ederiz sana desteğin için, paylaştıkların için.
Ben teşekkür ederim. Sizin enerjiniz zaten yeter. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.